Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Hemen şuradan bir tarihe bakayım. Evet, 27 Mayıs 2 Haziran haftası. Sevgili Başaklar, sizi neler bekliyor buna bakacağız. Arkadaşlar her hafta şimdi direkt videoyu açıp da çat diye sardıranlar var ya, onlar bir şey anlamadıkları için yorumlara tekrar yazıyorlar. Ben her hafta desteleri değiştiriyorum. Bakım aynı stilde görünebilir ama desteler farklı. Genel enerjim bu hafta ağaç kartım. Klasik tarotumuz, siyah destemiz. İşaret kartımız, yeşil destemiz. Aklınızdaki kişinin duygularına Emma'nın günlüğüyle bakacağız. Ve en sona da soru cevap kartımızı alacağız. Evet sevgili Başaklar, haydi bakalım. Hepiniz izleyebilirsiniz tabii ki. Bütün abonelerimin niyetine kartlarını çekiyorum. Sizler de yüksek enerjinizi bana gönderin. Abone olun, beğeni atın. Hadi bakalım sizlerin niyetine ben de kartlarımı alayım. Başak Burcu'm, bakalım haftanın genel enerjisinde neler var dedim. Direkt tutkuyla attı. Aşkla attı. Haydi bakalım. Aldım kabul ettim yazarak toteme dahil olabilirsiniz Başaklar. Bu arada kanalımızın süper teşekkür butonu aktif. Oradan yapacağınız destekler sokak hayvanlarına yaptığımız desteklere ekleniyor. Sizler de destekte bulunmak isterseniz bulunabilirsiniz. Aynı zamanda sevgili Başak Burcu'm, destekte bulunan arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum. Hangi niyetle destek oluyorsanız inşallah niyetiniz gerçek olsun. Ve sevgili Pars'ın, benim küçük oğlumun kanalını açıklamalara sabitliyorum. Bulamayanlar var. Yorumlarda yazabilirsiniz bulamadım diye arkadaşlar. Ben linkini oradan paylaşırım sizinle. Yorumlarınızı tek tek bizzat ben kendim okuyorum arkadaşlar. Evet, haydi bakalım sevgili Başaklar, kolektife niyet alıyorum. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Kişisel danışmanlık istiyorsanız Haziran'ın 10'u 15'i arası galiba muhtemelen kapatacağız danışmanlığı. O vakte kadar ulaşmak istiyorsanız bize ulaşabilirsiniz. Instagram Duru_fal kanalımızdan randevu oluşturabilirsiniz. Şimdi Başak Burcu'm, genel enerjine baktığımda biraz içgüdüsel hareket ediyorsun, duygusal hareket ediyorsun dedi. Ama aslında duygusal hareket etmen güzel de kalbinin sesine kulak vermiyorsun. İşte bu hafta bu konuda aşk konusunda kulak vereceksin. Neden? Fazlasıyla odaklanmışsın, fazlasıyla bağımlılık çalıştırmışsın. Aklından fikrinden çıkmıyor bu kişi, sürekli de takip ediyorsun. Aslında içsel olarak tekrar bir iletişimin olacağını, bağlantının olacağını ve tekrardan başlayacağınızı fark ediyorsun. Bunun farkındasın diyor.
Hissediyorsun yani. Ama belki de ya hissediyorum ama olmayacak düşüncesinde olabilirsin. Ancak burada diyor ki çok yoğun bir aşk enerjisi var aranızda. Gerçekten karşılıklı çok yoğun bir aşk enerjisi var ve sizin sığındığınız liman. Yani ilk defa birine güvenmişsiniz ve evet o kişi niyetinizdeki kişi. Ve en güzeli de bu. Hadi bakalım aldım kabul ettim yazın. Yepyeni bir başlangıç sizi bekliyor dedi sevgili Başak Burcu. Evet, klasik tarot bize ne verecek? Haydi devam edelim arkadaşlar. Tılsım Prensi, Kılıç Yedilisi, Tılsım Beşlisi, Tılsım Altılısı, Kupa Sekizlisi, Yıldız ve Kılıç Üçlüsü. Şimdi bu kısımda enerjisi tutan Başak Burcu. Bir pişmanlığı var karşı tarafın. Seninle bir tartışması olmuş. Bir kavga, bir sıkıntı, aranızda bir dengesiz bir duygusal bir durum ama dengesizce yaşanmış, yani kötü yaşanmış bir durum. Belki sarf ettiği sözler ve sonra dönüp gitmesi onun ciddi manada pişman olmasına sebep olmuş. Ama burada diyor ki üçüncü birinin etkisiyle bunu yapmış. Bu üçüncü biri evli de olabilir ya da hayatında biri olmasına gerek yok. Bir arkadaşı da olabilir. Bir çevresinden birisi de, aileden birisi de olabilir. Yani birilerinin etkisiyle böyle bir şey yapmış ve şu an pişmanlığını yaşıyor dedi. Şu an arkadaşlar aklınızdaki kişi ciddi manada pişman olarak çıktı. Ve buraya baktığımda bu pişmanlığın akabinde sana böyle bir çok da telaffuz etmek istemiyorum ama yardım dilenir gibi sana gelecek diyor burada. Hani böyle el açacak kabul etmen için, istemen için, onaylaman için, hayır dememen için biraz yalvarır bir modda gelecek ve senin de istediğin bu zaten diyor. Başaklar, dileğin gerçekleşiyor dedi. Yani istediğin bu. Hatta bu konuda ya şu bir olsun da, o bir pişman olsun da ben de şu yardımı yapacağım dediğin bir şey varsa alma verme dengesini koru, bu yardımı yerine getireceksin olarak veriyor arkadaşım. Evet, devam ediyorum sevgili Başaklar. Al, aşıklar dedi. Haydi bakalım şifa olsun arkadaşlarıma. Aldım kabul ettim yazın. Tılsım ası çok güzel. Değnek üçlüsü. Adalet, Başak Burcu. Araba, Ermiş ve tılsım ikilisi. Şimdi bu kısımda enerjisi tutan arkadaşım çok güzel verdi şurası. Neden? Önünde 3 seçenek olabilir. 2 ya da 3 seçenek olabilir. Sen birini seçmişsin. Şimdi bu seçtiğim yol ya da bu seçtiğim kişi doğru mu diye kaygılanırken aslında diyor doğru olduğunu göreceksin. Bak şöyle göstereyim. Aslında bunun doğru olduğunu göreceksin. Neden? Işık da vuruyor. Bak burada sana bir kapı açılıyor. Çok güzel. Ve tılsıması diyor ki o mucizeyi yaşayacaksın. Kiminle?
Niyetindeki kişiyle aşıklar. O kapı sana açılıyor dedi. O güzel kapı sana açılıyor. O eller de tekrardan birleşiyor. Yani sen yanlışı değil doğruyu seçmişsin ve hak ettiğin mutluluğu yaşayacaksın diyor arkadaşım. Çok savrulmuşsun, çok sıkıntı çekmişsin, sıkıntılardan geçmişsin ama bu adalet tecelli edecek ve sen kazanan taraf olacaksın dedi. Ve ipler artık senin eline geçiyor diyor sevgili Başak Burcu. Evet, devam ediyorum arkadaşlar. Kılıç ikilisi, büyücü, kupa dokuzlusu, kupa ikilisi, kılıç ası, kupa dörtlüsü ve değnek kralı. Şimdi bu kısımda enerjisi tutan Başak Burcu'm, hayat sana bir sihirli tarafını gösterecek. Hayat sana bir imkan, bir seçenek, bir fırsat sunacak. Bu fırsat konfor alanınla alakalı olacak. Yani böyle gözünü bir açsan, etrafına bir baksan seçenekler var, değerlendireceğin seçenekler var ama sen ikilemdesin. Belki de iki iş arasında, belki de iki teklif arasındasın. Şimdi burada üzerindeki ağırlığın, üzerinde var olan bir ağırlık var ve bu yakın bir kişi tarafından gelmiş sana diyor arkadaşım. Yakın bildiğin, iyi bildiğin bir insanın nazarına da gelmiş olabilirsin. Üzerinde bir ağırlık var ve yakın birinden gelmiş. Bu ağırlığın kalktığı bir dönemde olacaksın. Kalbindeki ikilemden kurtulacaksın ve sana sunulan fırsatı çok güzel bir şekilde değerlendireceksin. Ve bu değerlendirme bir iş başlangıcı da olabilir. Çünkü maddi anlamda kazançlı olduğun ve konfor alanının da fazlasıyla genişlediği bir dönem içerisine giriyorsun diyor. Peki sevgili Başaklar, aklınızdaki kişinin size karşı duyguları nedir bakalım. Emma'nın günlüğüyle bakacağız arkadaşlar. Bakalım bakalım duyguları ne durumdaymış aklınızdaki kişinin. Kapana kısılmış hissediyor. Arkadaşlar kolektifte çoğunun aklındaki kişi evli olabilir. Şimdi burada inanılmaz enteresan çıktı. Duygular nedir diye bakıyorum haftalık duygularına. Aile, yuva ve çöküş dedi. Nikahta olduğu birileri varsa yol ayrımını veriyor. Ya da aileyle birlikte kalıyorsa yol ayrımını veriyor. Her türlü bu ara aklınızdaki kişinin özellikle bu hafta bir yol ayrımı içerisinde olduğunu, kendini kapana kısılmış hissettiği bir dönemden geçtiğini, ruhsal manada birazcık çöküntü içinde olduğunu ve aslında herkesten, her şeyden kaçtığı, kendi içine çekildiği ve kendini bulmaya çalıştığı bir dönemden geçtiğini söylüyor. Arkadaşlar bir yol ayrımı ve bir yıkım söz konusu aklınızdaki kişinin bulunduğu yerde, hanede, ortamda. Bu onu aslında çökertmiyor. Bu sadece o üzerindeki yorgunluğu atmak için kendi içine döndüğünü, bundan kaynaklı böyle bir herkesten kaçıp sessiz kaldığını gösteriyor arkadaşlar.
Peki işaret kartımın size mesajı ne oluyor sevgili Başak Burcu'm? Haydi bakalım. Sabretmek, kale, araba, zindan. Şimdi bu hafta baktığımızda sevgili Başaklar, sıkışıp kaldığını hissettiğin, haber alamadığın, işin içinden çıkamadığın bir takım konular var. Yani akıl ve kalp olarak kendini tutsak gibi hissediyor olabilirsin. Hani bazen insan kendi zihnindekine mahkum olur ya, böyle bir durum içerisinde olabilirsin. Zihnine mahkum olmuş olabilirsin ama birazcık daha sabır diyor be Başak Burcu'm. Azıcık daha sabır. Süreci biraz zamana bırak, acele etme, akışa bırak, sağlam dur, güçlü dur. Güçlü durmak senin kazancına sebep olacak dedi. Ve bir yolculuk yapabilirsin. Uzak mesafeden de birileri gelecek olabilir. Ama artık hani bir böyle hayatının direksiyonuna geçip kendi kendine kararlar vereceğin ve daha sağlam kararlar vereceğin ve bu yüreğindeki tutsaklıktan da bu enerjiden, negatif durumdan da kurtulacağın bir süreç içerisine giriyorsun diyor kartlar. Peki sevgili Başaklar, soru cevap kartlarımızı alacağım. Şimdi sevgili Başak Burcu'm 3 tane kart alıyorum. Sen videoyu durdurabilirsin, odaklanabilirsin. Birinci kartım, ikinci kartım ve üçüncü kartım. Net sorular soracaksın. Kartlar net cevaplar verecek çünkü. Bu arada kolektife bir açılım lütfen aldım kabul ettim yazarak toteme dahil olun. Size uyanı alın. Kişisel danışmanlık isteyenler de Instagram duru_fal'dan bize ulaşabilirler. Evet, birinci kartıma sorduğunuz sorunun cevabı sevgili Başaklar. Evet dedi. İkinci kartıma sorduğunuz sorunun cevabı evet dedi. Ay hadi bakalım 3 evet olsun. <laughs> Üçüncü kartıma sorduğunuz sorunun cevabı da beklemeye değer dedi. Evet, kolektifin en yüksek hayrına olsun arkadaşlarım. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Lütfen beğeni atmayı ve desteklerinizi unutmayın arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.